Hay Allah. <gasps> Çıktı. Çıktı işte. Falım çıktı. Ha, biliyorum. Biliyorum işte ben hissediyorum. Hissediyorum. İliklerime kadar hissediyorum ki bu kadın yine bir şeyler karıştırıyor. Ama ne? Ay çatlayacağım. Ay bu da aramadı ki beni. Ay, yok dayanamayacağım. Ben arıyorum.
Ay çok güzel. Bakalım başka ne varmış? Başka ne varmış? İnanmıyorum sana Fikret. Onunla da mı fingirdeştin Fikret? Ay, hay Allah. Alo?
Alo? Şerife? Şerife neler oluyor orada? Sen neden açmıyorsun hemen benim telefonumu? Neredeler?
Yoklar. Dolayısıyla olan da bir şey yok Betül Hanım.
Şerife, Şerife sana kaç kere o evin sınırları içinde benim ismimi zikretme demiyor muyum ben? Bir duyan olacak şimdi. Ayrıca evde olmamaları çok daha fena. Neredeler? Ne zaman çıktılar?
Aramayı unutmuşum, kusura bakmayın.
Trabzon burmalarını istemeyi unutmuyorsun ama değil mi Şerife? Neyse. Geldikleri gibi hemen nereye gittiklerini öğrenip beni arıyorsun. Tamam mı? Kapatıyorum telefonu.
Trabzon burmalarını istemeyi unutmam tabii. Onlar benim bebeklerim ya.
Şerife, bir yorgunluk kahvesi yap bana canım. Onur bu kızı ikna eder etmez. Kimseye duyurmadan bu evlilik işini halletmemiz lazım Fikret.
Kızın ailesini gördüm. Dibin dibi. Eğer böyle insanlarla dünür olacağımız bir duyulursa rezil oluruz. Hele Betül'ün ağzına düşersek düşünemiyorum bile.
Aman sen de Şadiye falan sakın ağzından kaçırayım deme ha.
Hiç öyle şey olur mu Yıldız? Ağzımdan kaçırır mıyım? Sen asıl Onur'u uyar.
Doğru söylüyorsun.
Neyse ben yemeğe kadar biraz uzanacağım. Sonra kaldırırsınız beni. Tamam.
Of, bu da aramadı beni. Nihayet. Geldiler mi?
Evet.
Çabuk anlat.
Bomba haberlerim var size.
Tamam dinliyorum hadi.
O kadar bomba ki.
Anladım. Bu durum yine en çok sana yarayacak değil mi Şerife? Bu sefer ne istiyorsun acaba?
Bir adet at altını yeter, o da size diye teşekkürler.
O da bana diyeymiş. Başka kime ajanlık yapıyorsun acaba?
Ay yok Betül Hanımcığım, yani ben laf olsun diye... Ay adınızı söylemedim, çok özür dilerim.
Allah'ım kimlerle muhatabım çıldıracağım. Hadi çabuk anlat dinliyorum. Haber ne?
Onur Bey'in hamile bıraktığı kızın ailesi pek bir fenaymış. Yıldız Hanım dibin dibi dedi.
Onlarla dünür olduğumuz anlaşılırsa mahvoluruz. Hele ki Betül'ün diline düşersek hepten biteriz dedi.
Canım benim canım. Bak beni anmadan yapamaz görüyor musun? Çok korkuyor benden. Ay, bu durumdan hemen faydalanmam lazım. Ay, hissediyorum yine çok eğleneceğiz. Şerife çayı koy geliyoruz. Şadi! Şadi!
Sakin, sakin, yavaş.
Tatlım!
Aa, geldiler.
Tatlım! Ay!
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş
Evet, düşmeden
Ay hoş
geldiniz.
geldik.
bulduk.
Gel bakalım Baldızcığım. Hoş geldin.
Nasılsın abicim?
Tatlım.
İyiyim.
Ay şekerim biz böyle hiç haber vermeden çat diye geldik yani.
Engin'ciğim.
İnşallah müsaitsiniz.
Geç bile kaldınız.
<laughs> Anlamadım canım.
Biz size her zaman müsaitiz hayatım. Daha erken bekliyorduk. Nerelerde kaldınız kaç gündür? Gözümüz yollarda kaldı.
Ay canım eltim benim.
Abicim nasılsın?
İyiyim Şadi sen?
Yıldız'cığım nasılsın? Ay şekerim kaç zaman oldu görüşemedik.
İyiyim, teşekkür ederim Betül'cüğüm. Bildiğin gibi.
Ay ne biliyoruz tatlım, ne biliyoruz? Hiçbir şey bildiğimiz yok. Resmen ailenin gündemine bomba düşmüş. Parçaları ta bizim eve kadar sıçradı.
Evet, beklenmedik hadiseler yaşadık ama şimdi her şey yolunda.
Ay çok sevindim. Ay çok sevindim hayatım. Neden? Çünkü duyduğumdan beri seni düşünüyorum. Nasılsın? Yani bir şeye ihtiyacın var mı?
Çok teşekkür ederim Betül'cüğüm, eksik ol.
Ben hiç eksik olmam tatlım, sen merak etme. <laughs> Yani şimdi siz bırakın beni. Siz bana bir bakın bakayım. Gözlerimin içine bakın. Ay, ay ikinize de bir olgunluk gelmiş. Vallahi ay bu torun size çok yakışacak. Yani hayırlısıyla. Oh.
Çok teşekkür ederiz Betül'cüğüm. İnşallah darısı başınıza inşallah.
Amin.
İnşallah. <laughs> Bizimki de yakındır. <laughs> Ve tabii her şeyi usulüne, örfüne, adetine göre yapınca biraz zaman alıyor. <laughs> Neyse. Biz Onur'la Pelinsu evlenecekler diye beklerken...
Evet, <laughs> bizim için de sürpriz oldu. <laughs> Dediğin gibi kısmet. Kısmet. Kısmet.
Ay çok merak ediyorum. <laughs> Kız kimlerden? Yani ailesi. Cemiyetten tanıyoruzdur herhalde değil mi?
Tanımazsınız.
Evet canım, nereden tanıyacaksınız, tanımazsınız.
Allah Allah. Tanırım canım belki. Soyadları ne?
Kendisi cemiyet muhtarı olduğu için. Allah Allah, nereden bileceğiz biz? Tanıyor muyuz herkesi Betül?
Ay Şadi'cim rica ederim. Yani benim tanıdığım Onur herhalde gidip de alt tabakadan bir kızı hamile bırakacak değil yani. Tanırım ben tanırım. Kesin cemiyetten birinin kızıdır o.
Cemiyetten değiller şeker. Mütevazi bir aile.
Mütevazi derken? Aile ne iş yapıyor?
Şey...
Organizasyon şirketleri var. Yani büyük şirketlerle çalışıyorlar.
Evet, evet, <laughs> evet.
İlginç. Peki gelin kızımız ne iş yapıyor?
O da ailesiyle birlikte çalışıyor.
Evet, evet.
Ay anladım canım. Bayağı bir mütevazıymış. <laughs> Ay Yıldız'cığım, anlaşabilecekler mi dersin? Yani evlilik sonuçta bu.
Tabii canım, niye anlaşamasınlar?
Ay bilmiyorum Yıldız'cığım. Bilmiyorum, bir tedirgin oldum. Yani bana aralarında çok ciddi bir sınıf farkı varmış gibi geldi. <laughs> Sanki bir tanesi anaokuluna giderken öteki üniversiteye gidiyor gibi.
Betül'cüğüm, sen bunu kendi hayatında da deneyimledin ya şekerim. Bak ne kadar mutlu bir evliliğim var. Kim derdi ki?
Kim derdi ki yıllar sonra bu konular tekrar açılacak?
Değil mi ama? <laughs> Neyse, odak noktası kaymasın rica ederim. Gelin kızımızın adı ne?
Lale.
Lale. Ay çok mütevazi bir isimmiş gerçekten. Ben onunla ne zaman tanışabilirim?
Yakında bir yemek organize ederim. Tanışırsınız Betül'cüğüm.
Harika, harika. Sen de tatlım istediğin zaman bana gelebilirsin. Gelininle beraber tabii.
Boğazın kurumuştur. Ne içersin?
Bir kahve alırım.
Soda da söyleyeyim mi? Hazmı kolaylaştırır.
Tavsiye ettiğine göre sana da iyi geliyor demek ki. Maşallah benim güzel gelinime. Yarasın yavrum.
Anneciğim, yengemler nasılmış?
Nasıl olsunlar yavrum yani nasıl olsunlar? Sen de çok iyi biliyorsun ki yani şok üstüne şok yaşadılar. Ama bana sorarsanız bu asil ve dik duruşlarının altında tam bir dram yatıyor. Hem de en az 5 sezonluk.
5 sezon giden iş mi var Betül? Hiç.
Asıl izin verseniz Pelinsu dramalar kraliçesi olacak ama fırsat vermiyorsunuz ki.
Ay kızım lütfen. Lütfen yavrum, her şeyin bir yolu var, bir yordamı var yavrum. Şimdi Pelinsu bütün bu olanları senin kanalınla öğrenirse bizim ailemizin düşeceği durumu düşünebiliyor musun çocuğum? Aa, rica edeceğim. Güzel gelinim, eğer birine kötülük yapacaksan, yani ona fitne fesat tohumu ekeceksen sinsi olacaksın yavrum, sinsi. Yani karda yürüyeceksin ama izini asla belli etmeyeceksin. Hı?
Kaynanadan geline hayat dersleri. Aferin Betül.
Ay rica ederim Şadi'ciğim, rica ederim. Yani ben bütün bu bilgilerimi ve tecrübelerimi nesilden nesile aktaracağım. Yani demek istediğim çocuklar, her şeyin bir zamanı var. Hatta ben bugünümü bu konuya ayırdım.
İşte beklediğim haber. Dıdıs dıs dıdıs.
Dıs dıs.
Anne, kız kimlerdenmiş?
Ay nasıl söyleyeceğim ki ben şimdi bunu size? Kızın ailesi fakirmiş fakir, vasatmış, cahilmiş, varoşmuş.
Bak insanları böyle sınıflandırman hiç hoş bir şey değil Betül'cüğüm.
Ay, çok hoş bir şey Şadi. Gayet hoş bir şey. Yani bu şekilde ayrım yapamayacaksak böyle bir zenginliğin ne anlamı var?
Ay, kız hem hamile hem de varoşik yani.
Varoşik.
Ya varoş işte, varoş babacığım. <laughs>
Jeton düştü.
Anladı.
Vallahi Pelinsu'nun bu haberi öğrendikten sonraki yüz ifadesini görmek için neler vermezdim.
Benini versen yeter.
Anlamadım.
Ha, şey diyorum. Şimdi diyorum ki sen git Pelin Su gibi kızı bırak. Ondan sonra bu varoş kenarın Dilberiyle birlikte ol. Onu diyorum.
Pelinsu'nun yeri ne derken? Ha Pelinsu'nun ne ki? Sen bana bir açık konuşur musun?
Hayır hayatım. Hani kızcağız bir sürü hazırlık yaptı da dımdızlak ortada kaldı ya, onu diyorum. Esas benim merak ettiğim bambaşka bir soru var. Bunlar nerelilermiş?
Ay ne bileyim yavrum nerelilermiş. Onu boş ver. Böyle bir kız, böyle bir insan bizim ailemize nasıl ayak uyduracak? Hı? İmkansız.
Mümkün değil.
Bu dünyadaki, bu evrendeki bütün kızlar Pelinsu'dan daha iyidir anneciğim.
Ya çocuklar kendileri mutlu olsunlar da gerisi bizi ilgilendirmez.
Ay şu an var ya, deli danalar gibi oradan oraya koşmak istiyorum. Pelinsu'ya bu haberi vermek istiyorum. O Pelinsu'ya var ya sokacak iki tane lafım var. <laughs> Kuma olmakla kalmadı gitti bir de varoşik birinin kuması oldu ya.
Şş, güzel kızım lütfen. Aa, demin ne konuştuk biz? Rica edeceğim.
Esas ben benim kuzenime yanıyorum. Ah Onur Efendi, koskoca playboy Onur Kenar'ın Dilberiyle evlenmek zorunda mı kaldı şu anda?
Erol'cum yapma oğlum, ayıptır ayıp.
Babacığım, ayıpsa Onur'un ayıbı. Bana ne? Benim ufacık bir katkım oldu sadece.
Katkın mı? Ne katkısı?
<laughs> Ay, sürekli ah edip durdu ya Onur'a. Yani manevi anlamda demek istiyor benim akıllı oğlum.
Beddua ettim çok.
Ya bakın ortada doğacak bir çocuk var.
Ona göre davranalım.
Tamam mı?
Evet, evet lütfen çocuklar, lütfen. Babanız haklı.
<laughs> Ama varoşik yani.
Ay skandal, rezalet.
Aşağıda rica edeceğim. Rica edeceğim. Konsantrasyonumu bozma. Lütfen içme şu çayı.
Allah Allah. Şu anda neye konsantre oluyorsun acaba Betül'cüğüm? Boş boş oturuyorsun.
Öyle mi Şadi? Oradan baktığın zaman ben burada boş boş oturuyor gibi görünüyorum değil mi Şadi? Dev yanılıyorsun. Ben şu anda bütün geleceğimizi etkileyecek bir planın temellerini atıyorum.
Ha yine neyi planlıyorsun Allah aşkına?
Tabii ki bu olayı Pelinsu'nun duymasını planlıyorum. Ama nasıl? Nasıl? Çünkü benim için önce o kızın kim olduğunu ve nerede yaşadığını öğrenmem lazım da nasıl?
Onur'a sor.
Haklısın. Ay haklısın evet, Onur'a sorayım. Ay ben bunu daha önce nasıl düşünemedim?
Beynin normalde hep entrikalar üzerinden çalıştığı için böyle normal şeylerde tekliyor galiba.
Ay bu konuda da haklısın. Yani sürekli entrika düşünmekten normal konularda tekliyorum demek ki. Ama bir dakika. Şimdi Onur'a gidip kızın adresini de soramam ki. Adresini. Sorabilir miyim?
Bak bu beni aşar.
Buldum ben. <laughs> Ay, buldum ben, vallahi buldum. Ay aklımı öpeyim. Ay ya nasıl zeki bir kadınım ben.
Efendim anneciğim?
Erol'cum, Onur şirkette mi yavrum?
Evet.
Harika. Yavrum ben şirkete geliyorum. Eğer Onur çıkacak olursa onu oyalıyorsun, engelliyorsun, tamam mı? Benim onunla çok önemli bir işim var.
Ha tamam tamam. Hiç merak etme, tamam oyalıyorum ben.
Aferin benim aslan parçam. Yeteneklim. Ben çıktım Şadi.
Betül'cüm niye karışıyorsun sen insanların işine? Ayıptır, günahtır, yapmasana, kız hamileymiş, bırak evlensinler.
İşte böyle konuştuğuna göre benim bu işi başaracağıma olan inancın tam. Ve biliyor musun Şadi, inanmak başarmanın yarısıdır. Oldu bu iş.
Ben ne diyorum, o ne diyor ya? Allah'ım sen şu kadına birazcık akıl fikir ver ya. Birazcık ya. Ne olacak birazcık.
Kuzi ne haber? Onur.
Buradayım, buradayım.
Ha, çıkmamışsın. Ha, ne yapıyorsun? İşkolik çalışıyor musun?
İyiyim, tam çıkıyordum. Önemli bir şey mi vardı?
Çıkıyor muydun? Çıkma.
Niye?
Çıkma. Seninle konuşmak istediğim bir şey var.
Dinliyorum.
Ama böyle ayaküstü mü konuşalım lütfen? Önemli bir şey konuşacağım.
Erol. Bak hakikaten acil değilse sonra konuşalım. Hakikaten çıkmam lazım.
Onur, bak hakikaten acil. Gerçekten acil. Bir iki dakika. 2 dakika geç. Ondan sonra gidersin. İş kaçmıyor.
Tamam hadi geç. <clears throat> Seni dinliyorum.
Ya şöyle bakıyorum sana. Sen nasıl baba oldun Onur? Ne ara oldun? Nasıl oldun?
Nasıl baba oldum? Baba nasıl olunuyor Erol?
Onu demiyorum. Baba nasıl olur onu biliyoruz herhalde. Diyorum ki sen bu Pelin Su'yla evlenmek üzereyken bu diğer kızı nasıl hamile bıraktın?
Bu muydu acil olan konu?
Ama bundan acil ne olacak senin özelin lütfen. Sen bunu kimseye anlatamazsın. İçine atarsın Onur. Bunu biliyorum. Başka kimseyle konuşmazsın ben seninle konuşmasam.
Sağ ol, eksik olma. Ama ben bu konuyu seninle de konuşamam. O yüzden bana müsaade.
Ama bu konuyu yalnız benimle konuşabilirsin kuzen bak. Senin çünkü halini anlayan kuzeninden başka kimse yok. Çünkü senin halinden de senin kuzenin anlar. Bak senin başına gelenin pişmiş tavuğun başına gelmediğinin ben farkındayım. Sen de bilemezsin masana oturanın Pelin Su olmadığını.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Neyi?
Masama oturanın Pelinsu olmadığını.
Sen söyledin mi? Medin, söylemedin mi? Sen söyledin.
Söylemedim.
Allah Allah, ben bunu nereden biliyorum? Vallahi düşünce ya düşünce okuyorum ya sezgim yükseldi demek. Aa!
Erol! Sen dalga mı geçiyorsun benimle? Nereden biliyorsun dedim.
Ben bunu bilmiyorum.
Sürpriz! <laughs> Sürpriz!
<laughs> Annem.
Onurcuğum nasılsın? Oh.
İyiyim yengeciğim, sağ ol.
Oh canım, çok iyiyim, çok iyiyim.
Sen nasılsın?
Neden?
Neden?
<laughs> Senin güzel haberlerini aldım da ondan.
<laughs> Öyle mi?
Baba oluyormuşsun.
Evet.
Dün akşam çok geç saatlere kadar sizdeydik. Bekledim seni ama gelmedin, görüşemedik.
Yengeciğim kusura bakma, öyle oldu evet.
Kimmiş bakalım bu şanslı kızımız?
İsmi Lale. Zaten yakın zamanda tanışacaksınız.
Çok heyecanlandım, çok mutlu oldum, çok mutlu oldum senin adına. <laughs> Ay! Ay çok özür dilerim.
Yengeciğim önemli değil.
Ay heyecanlandım. Ay çok özür diliyorum, heyecanlandım ya ondan ne yaptığımı bilemedim yavrum.
Yengeciğim sorun yok gerçekten.
Yavrum hadi sen git bir lavaboya elini yüzünü yıka.
Yengeciğim silerim geçer, sorun değil.
Yavrum silmekle olur mu? Hadi sen lavaboya git, elini yüzünü yıka. Hadi çocuğum. Çok özür dilerim ay.
Battı takım.
Ya. Canım ya. Pişt. Al şu telefonu. Lale'nin telefonunu al bana. Çabuk.
Kimi arıyorum? Kimi? Gitme gitme be, onu da söyle. Nasıl buluyorum? Kimi arıyorum?
Oğlum saf mısın sen? Lale diye kaydetmiştir. Al işte o numarayı bana.
Anladım anladım. L harfi diyorsun. Dur dur.
Anladın mı?
Anladım tabii ki de.
Maşallah maşallah zeka küpü.
Ha ha ha. Lale Lale buldum buldum buldum. Lale buldum tamam. Buldum tamam buldum. Ben de buldum.
Allah'ım sevince bak. Şu sevincin büyüklüğüne bak. Sanki kansere çare buldu.
Tek Lale. Bir tane var zaten.
Al, al.
Tek var. Başka ikinci bir Lale de yok.
Alsana numarayı.
Kesin garanti numara. Hadi inşallah.
Masamda oturanın Pelinsu olmadığını nereden biliyor? Annem söylemiş olamaz. Dur bakalım, bu işte bir iş var da anlayacağız.
Ay Onurcuğum ne olur kusura bakma yavrum.
Yengeciğim ne demek, hiç önemli değil. Lütfen.
Neyse hadi ben çıkıyorum. Ben zaten geçerken uğramıştım. Şimdi senin işin gücün vardır. Ben seni tutmayayım yavrum.
Yengeciğim kal lütfen, sana bir şeyler ikram edeyim.
Yok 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 gideyim ben.
Anneciğim ben de seninle geleyim.
Tamam gel çocuğum. Görüşürüz Onurcuğum.
Görüşürüz canım benim.
Ne yapıp edip bu kızın adresini öğrenmemiz lazım yavrum.
Anneciğim, kız seni tanımaz etmez. Kız sana adresini neden versin acaba?
Acaba? Neden versin acaba? Merak etme Erol'cum, merak etme. Anneciğim bunları da düşündü. Ay maşallah yani Erol, maşallah sana. Yani senin düşünmediğin, düşünemediğin ne varsa hepsi benim bu güzel kafamın içinde yani.
Maşallah anneciğim.
Aa, anne o ne?
Ta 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 tam.
Ay.
Şimdilik bu kadar yeter. Bunu bir güzel bozdurursun, tamam mı? İyi bir fiyattan versin. Bak bütün düğün alışverişlerimizi, her şeyimizi sizden yapacağız de. Tamam mı? Hadi piyasayı araştır bir güzel.
Tamam tamam sen merak etme.
Anne.
Hı. Abi böyle baykuş gibi bakınca mutlaka kötü bir şey söylüyor.
Anne şimdi sen bu yeter dedin ama daha Lale'nin çeyiz alışverişi var.
Var. Her şeyi yapacağım. Hiçbir şeyden eksik kalmayacağım kızım. Merak etme sen.
Ay anne. Ne çeyizi Allah aşkına. Koskoca Sarıhan ailesine gelin gidiyor kız.
Olsun canım, yine de üç beş bir şey hazırlamak lazım. Ben kendime laf söyletmem, tamam mı? Ben yapayım da.
Anne öyle çeyize falan gerek yok.
Ne diyorsun kızım ya?
Zaten saçma bir şekilde çok ani oldu.
Yani anne sanki bizim aldıklarımızı kullanacak ablam.
Ay niye kullanmasın canım? Bir kere çok güzel şeyler var, kampanyalar var. Harika çeyiz takımları var hakikaten. En önemlisi çatal bıçak takımı. Tamam mı? Bilmem kaç parça şak diye gösterdik ve en ağır çeyiz o olur.
Ay anne o porselenlerden de alalım ha.
Değil mi?
Ama çatal bıçak şart.
Anne olur olur. Bak 24 tane.
Alo, iyi günler.
Buyurun.
Efendim ben sizi Gümüş Sandık Çeyiz mağazasından arıyorum. <laughs> Ve de tebrik ediyorum. Çünkü bizden tam 61 parçalık bir çeyiz seti kazandınız.
Çeyiz setimi kazandım.
Ne?
Aha! Ay yok artık. Dinliyorlar bizi herhalde.
Nasıl yani? Ben oradan alışveriş yapmadım ki.
Yapmadınız mı? Tamam işte. Bundan sonra yaparsınız. Hanımefendi, siz bizim ürünlerimizle tanışın diye. Bundan sonraki bütün alışverişlerinizde bizi tercih edin diye siz kazandınız. Tebrikler.
Yok ben istemiyorum çeyiz takımı falan.
İstemiyor musunuz? Aa, <laughs> bedavadan hediye istemez mi canım? Şimdi lütfen ben sizin adresinizi alayım. Size ürünlerimizi göndermek istiyoruz. Ve karşılığında hiçbir ücret talep etmiyoruz.
Ne münasebet canım? Neden adresimi vereyim size?
Ne diyor kızım? Söylesene be.
Gümüş sandık mı ne? Hediye çeyiz seti falan diyor.
Ha, anlamazsın, benimle konuş. Alo, efendim buyurun. Bana anlatın derdinizi. Dinliyorum.
Alo, iyi günler. <laughs> Efendim, hanımefendi bizden yani gümüş sandıktan çeyiz seti kazandı. Hem de tam 61 parçalık. Eğer bana adresinizi verirseniz size ürünleri göndermek istiyorum efendim. Karşılığında hiçbir ücret talep etmiyoruz.
Tabii. Yalnız ben önce bir şey sorayım size. Siz dolandırıcı mısınız?
Hayır efendim, dolandırıcı falan değiliz.
E niye bedavaya gönderiyorsunuz kardeşim? Allah Allah. Hay bak şöyle anlaşalım. Siz getirin takımı, bırakın kapının önüne. 5 kuruş istemeyeceksiniz yoksa karakolluk oluruz. Ben belayımdır ona göre.
Hayır efendim, merak etmeyin. Aa, adresinizi alabilir miyim lütfen?
Tabii ki veririm. Yazın. Veriyorum adresi.
Evet. Çok teşekkür ediyorum efendim. Çok teşekkür. Tekrar tebrikler. Tekrar tebrikler. Hoşça kalın. Ay, ay adresi alacağım diye göbeğim çatladı. Üf.
Anne ben bile inandım. Bu nasıl bir profesyonellik? Ne bu ya?
Ne de olsa eski mesleğim yavrum.
Ne senin eski mesleğin? Dolandırıcı mıydın sen?
Ay saçmalama Erol. Ben eskiden çeyizcide çalışıyordum.
Çeyizcide mi çalışıyordun?
Evet. Babanı nerede tavladım sanıyorsun?
Anne neler duyuyorum. Sen babamı çeyizcide mi tavladın?
<laughs> Evet. Baban o zamanlar babaannenle böyle yüklü bir alışveriş için gelmişti. Zaten ilk o zaman dikkatimi çekti benim. Ay tabii baban o zamanlar başka bir kadınla evlenme hazırlığındaydı.
Başka yavaş.
Ay, ay. Geçmişimdeki bütün sır perdesini aralamışım. Erol, gözlerimin içine bak. Unut bunları tamam mı yavrum? Yola bak şimdi. Hah, ay. Yavrum şimdi beni eve bırakıyorsun ve hemen bu adrese gidiyorsun tamam mı?
Anne tanımadığım adrese gidip ne yapıyorum acaba?
Adres tespiti yapıyorsun yavrum. Kız hakkında, ailesi hakkında her şeyi araştırıyorsun. Ama çaktırmadan, tamam mı?
Tamam, hafiye olduk sayende, tamam.
Ben sonra ne yapacağımız konusunda seni bilgilendireceğim. Şimdi üst üste anlatıp fazla yükleme yapmak istemiyorum kafana. Ay.
Sütçü beygiri be, sütçü. Şşt, kız.
Heh, amcacığım. Şu adresi arıyorum ama.
Bilmiyorum ki.
Hiç bilmiyorsunuz.
Selamünaleyküm birader. Birine mi bakmıştınız?
Ben adres arıyorum ama.
Ben bu mahallenin her köşesini avucumun içi gibi bilirim.
Ha öyle mi? Zafer Sokak diye belirtmişler.
Zafer Sokak tam olarak burası.
Öyle mi? 14 numara tam neresi?
He, 14 numarada... 14 numarayla ne işin vardı birader? Hayırdır?
Ha, hayır, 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 tabii hayır, hayırdır. Çeyiz seti kazandılar bizden de şirket adres tespiti için beni uygun gördü.
Ha, bu arabayla mı?
Şirketimiz için iyi görünmek her zaman bir şirket politikası olmuştur.
Ha, tam düğün öncesi çeyiz hediyesi ha.
Ha talihlilerimiz evlenmek üzereler demek ne kadar hoş. Siz kendilerini tanıyorsunuz o halde.
Tanımak ne ya? Ben bu mahallenin muhtarıyım. Herkesi tanırım.
Tabii.
Tabii. Evleri şurada, az yukarıda.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Da evde yoklar.
Neredeler acaba?
Aşağıda dükkandalardır.
Ha dükkanları da mı var?
Ha, az aşağıda çiçekçi dükkanları var.
<laughs> Çiçekçi dükkanlarım var, kendi dükkanlarım.
Ne oldu birader?
<laughs>
Çok mu komik?
Yo, estağfurullah olur mu? Eşimle tartıştım da siz de erkeksiniz bilirsiniz. Yol üstünde çiçekçi görünce komik bir tesadüf mü acaba dedim. Değil mi?
Değil.
Anlıyorum. O zaman tebrik ediyorum. Yarın kendilerinin çeyizlerinde kapılarına doğru biz kendilerine bırakacağız onları. Çok teşekkür ediyorum. Siz de kendilerini görürseniz kendilerine de söyleyin.
E hadi.
Deyin şeyiniz.
Hadi hadi. Hadi hadi. Ulan bu işin içinde bir denyoluk var ama... Dur bakalım.
Erol'cum, buldun mu yavrum?
Buldum, buldum. Evlerini de buldum, dükkanlarını da buldum.
Dükkan mı? Ne dükkanı çocuğum?
Ya ne dükkanı? Sıkı dur ne dükkanı? Anne bunlar çiçekçi.
Ay, ay, çiçekçiler mi? Bana bir de organizasyon firması var diyor. Yıldız yaktım çıranı.
Tamam, tamam dur sonra gülersin tamam. Şimdi sırada ne var? Ne yapıyoruz?
<laughs> Şimdilik bu kadar yavrum. Eve gelebilirsin. Eve gel çocuğum, hadi.
Tamam geliyorum hadi.
Alo. Ay, iyi günler. Magazin servisini bağlayabilir misiniz lütfen? Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.